Biz aslında bu sistemi kurarken yolcu sayımız 22 bindi. Hesaplarımıza göre 10 bin artsa 32 bin olur dedik. Ancak geçen pazartesi günü yolcu sayımız 50 bin oldu. Şimdi özellikle bu öğrenciler için uyguladığımız genç kart uygulaması 380 lira tahmin ediyorum şu anda fiyatı. 380 lira sınırsız biniş. Dolayısıyla birçok aile öğrenciyi servislerden aldı, bizim otobüslerle ulaşım sağlıyor. Dolayısıyla yolcu sayımız çok arttı. Özellikle sabah akşam saatlerinde sıkıntı yaşıyoruz. Hesap yaptık, kaç otobüs bunu kurtarıyor? Dediler ki sabah akşam saatlerinde, sabah işte 7-9 arası, akşam işte 4 ile 6 arası sisteme büyük otobüsleri sokarsanız bu sorun çözülüyor. Kaç otobüs? 10 otobüs. Otobüslerimizi aldık. Bugün de inşallah kurban keseceğiz ve bunları hizmete sokacağız. Bu otobüsler kalabalık saatlerde devreye girecek, sıkıntıyı giderecek. Düzce'mize hayırlı olsun.
Abi şurada bak, şuraya, şu tarafa doğru gelsiniz, şuraya sıraya doğru girsiniz. Bak yığıldınız kaldınız orada, alamayacaksınız zaten. Bak, evet.